Merhaba arkadaşlar. Hepinize selamlar. İlk defa kendimi gösteriyorum kamerada. Şimdi arabam 2012 Essentia. İşte arabamıza çok fazla eklentiler yapmaya çalışıyoruz. Hoşumuza gittiği gibi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ne bileyim işte teypte, vırdı zıvırdı, renk değiştirmesi gibi. Ben arabama hız sabitleme taktım. Ama Essentia'lara bildiğiniz üzere 2014 10. aydan sonra çıkan güvenlik paketi olan Essentia'lar haricinde hiçbir Essentia'ya kol yani hız sabitleme kolu takılarak hız sabitleme aktif edilemiyor. Maalesef ki edilemiyor. Bunun dışında olan Enjoy, GSI gibi modellerde işte Aktif'de yoksa diyeyim, Cosmo'da yoksa diyeyim ki bunlar Aktif'de veya Cosmo'da olmama şansı yok gibi bir şey diyelim. Bunlar da mesela direkt kolu takıp Opcom veya Tek 2 MDI ile bağlanıp aktif edebiliyoruz hız sabitleme. Ama maalesef Essentia'da 2014 10. ay öncesindeki hiçbir Essentia'da, güvenlik paketi olmayan Essentia'da böyle bir şey yok. Tamam. Abi BCM değiştirerek aktif edebiliyoruz. Şimdi onu anlatayım size. Evet, söylediğim gibi arabam 2012 Essentia. Bu gördüğünüz hız sabitleme kolu. Şimdi BCM dediğimiz şurada gördüğünüz Body Control Module. Tamam. Ben aracımdakini 2013 aktif kasadan çıkma bir BCM ile değiştirdim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus bu. 2009 model bir Corsa'm var diyeyim, Essentia'm var. Hız sabitleme takmak istiyorum. Ama neye göre hareket etmem lazım? Buradaki far anahtarına göre en basitinden hareket etmem lazım. Niye diyeceksiniz? Şimdi bu 111. yıldan sonra, 111. seriden sonra çıkan Corsa'larda olan far anahtarı. Ama 2009 model Corsa'da tam yuvarlak ve büyük bir far anahtarı var. Şimdi ben bu şu andaki aracımdaki BCM'yi alıp 2009 model bir Corsa'ya takarsam bu sefer far anahtarı ve kablo soketinin bağlantıları farklı olduğu için ön farlarım sağlıklı çalışmayacak. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Far anahtarımız yuvarlaksa aynı şekilde 2009, 2007 modelden çıkma bir işte Essentia, Enjoy'dan çıkma bir BCM veyahut da Aktif'den ve Cosmo'dan çıkma bir BCM bizim işimizi görebilir. Ama her halükarda yani en azından şu far anahtarını baz alarak hareket etmemiz lazım. Şimdi dediğim gibi 2014 model 10. ay güvenlik paketi olan Essentia'larda işte ESP, yokuş kalkış gibi özellikler var. Tamam, o da şu gördüğümüz şeyin şu dörtlülerin ve altındaki düğme grubunun altılı olması gerekiyor. Eğer burada 6 düğme varsa 2014 Essentia'da kolu takıp direkt aktif edebiliyoruz. Ama yoksa da maalesef BCM değişmeden hiçbir Essentia'ya bu hız sabitlemeyi takamıyoruz. Şimdi bir de yola çıkayım, en azından onu da aktif olduğunu, çalıştığını göstermiş olayım.
Evet, mahalle arasındayım. Çok fazla hız yapamıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda hız sabitlemem aktif. İşte frene bastık, devre dışı kaldı. Biraz daha hızlanayım, tekrardan açayım. Şu anda gördüğünüz gibi hız sabitleme aktif. Hiçbir şeye de basmıyorum. Arkadaş kendi gidiyor. Evet, şimdi yine söyleyeyim. 2014 10. ay sonrasında çıkmış güvenlik paketi olan Essentia haricinde hiçbir Essentia'ya 2007 veya 2014 model Essentia'ya hız sabitleme BCM Body Control modülü değişmeden takılmıyor. Bunun için ne yapıyoruz? Bir hız sabitleme kolu alıyoruz. Aracımıza uyumlu kasa olarak makyajlı, makyajsız kasa olarak uyumlu. Bahsettiğim gibi fara en basit örneği far anahtarı, bunu anlamamız. Makyajlı, makyajsız kasaya göre Enjoy olur, aktif olur. Far model şey değil. Hani arabanın modeli önemli değil. Enjoy olmuş, aktif olmuş. Yeter ki aracımızın, çünkü Enjoy'lara kolu takıp direkt aktif edebiliyoruz. GSI'da direkt kolu taktığımızda otomatik kendi aktif oluyor. Çalışmaya başlıyor. Bunun için ekstra bir şey yani tek veya Opcom'la bağlanıp tek iki Opcom'la bağlanıp kolu aktif etmek durumunda değiliz. Ama diğer bütün modellerde maalesef işte Essentia, pardon Enjoy, Active gibi bu modellerde maalesef kolu taktıktan sonra tek 2 veya Opcom'la MDI ile veyahut da bağlanıp bu kolu aktif hale getirmemiz gerekiyor. Aracımız Essentia 2009 model. Aracımıza makyajsız kasa, aracımıza uygun bir tane BCM buluyoruz. BCM'mizin muhakkak ya kodu olması gerekiyor veyahut da ECU yani resetlenmiş oluyor. O BCM resetlenmiş oluyor ki hamlanmış halde biz kendi aracımızın güvenlik koduyla bu BCM'yi aracımıza göre programlayabilelim. Aldığımız BCM'de araba 1.2'ymiş, 1.4'müş, dizelmiş, böyle bir şey yok. Çünkü BCM'yi programlarken arabanın motorunu, yakıtını, bu gibi bilgilerin hepsini biz kendimiz giriyoruz. Anlatabildim mi? Hani dizelden de çıkmış olsa bunu 1.2 diye aracımıza tanıtabiliriz. 1.2'den de çıkmış olsa 1.4 veya dizele bunu tanıtabiliriz. Yani programlayabiliriz. O şekilde söyleyeyim. Ama bunun için muhakkak alacağımız BCM'nin bir kodu olması lazım ki aracımıza taktığımızda bu BCM'yi resetlememiz gerekiyor. Yani hamlamış, sıfırlamış olmamız gerekiyor ki tekrar kendi aracımıza göre programlayalım. Biz bunu hamladıktan sonra devamında kendi araç bilgimizi, işte şase bilgilerimizi, motor bilgilerimizi, kilometre, ıvır zıvır bunları girmek durumunda kalıyoruz programlama yaparken. Bu yüzden de muhakkak ve muhakkak aracımıza uygun bir BCM almamız gerekiyor. Enjoy'dan olabilir, Active'den de olabilir. Yeter ki 2010 aracımız nedir? 2010 makyajsız kasa. Far anahtarı tam yuvarlak diyelim. Bunun yani benim arabamdaki gibi işte biraz daha şey değil. Şunun gibi değil diyelim. Tamam. Ne yapıyoruz? Doğal olarak aracımıza uygun bir BCM aldık. Aldık BCM'yi taktık, programladık. Her şey eğer doğru ve düzgünse normal şekilde aracımız çalışmaya başlıyor. Bazısında işte fren veya debriyaj müşüründe problem çıkabiliyor. Hani benim şeyimde müşürlerimde problem çıkmadı. BCM'mizi değiştirdik. Programladık. Programlamadan sonra çalıştırdık arabayı. Yola çıktık, denedik, çalıştı. Yani standardı bu. BCM'yi değiştiriyoruz. Kolumuzu değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra programlıyoruz. Programlamadan sonra güle güle kullanıyoruz. Hayırlı günler dilerim hepinize. Hayırlı günler dedim ama bir şey unuttum. Her zaman sorulan şeyler bunlar. İşte arabam 2012, işte 2010 model Essentia olur mu? Hani bunları anlatıyoruz ama biz yazarak anlattık çoğunlukla bunu. Şimdi de yine söylüyorum. Arabanız 2014 model 10. ay çıkışlı değilse, 10. ay çıkışı değilse ve güvenlik paketi değilse maalesef ve maalesef 2007 ve 2014 model güvenlik paketi olmayan hiçbir Essentia'ya hız sabitleme direkt kolu takıp aktif ederek takılamıyor. İlla ki BCM değişecek. Yine söyledim, dörtlünün altındaki tuşlar 6 tane olması gerekiyor. Ve bu 2014 Essentia'larda 2014 10. ayda çıkan güvenlik paketi haricinde hiçbir Essentia'da yok. Yokuş kalkış, ESP, işte fren, pardon lastik sensörü gibi, işte arka park asistan, buradan işte geri vites parkları da iptal edebiliyorsunuz oradan düğmeye bastığınızda. Park sensörünü daha doğrusu geri vites taktığınızdaki sensörü iptal edebiliyorsunuz. O tip özellikleri işte aktif kapalı hale getirmeye yarayan ekstra 4 tane düğme var. Tamam. Tekrar hayırlı günler dilerim.